Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün pıtır pıtır çiçek açmış, tomurcuk vermiş, capcanlı, dipdiri yaprakları olan yılbaşı çiçeklerim ve kalanşolarımla sizlere merhaba diyorum sevgili arkadaşlarım. Öncelikle Renkli El İşi Dünyası kanalım, yani bu kanalımda birçok çiçek videom var arkadaşlar. İzlemek isterseniz, bana destek olmak isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız eski ve yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi geçelim yılbaşı çiçeklerimize ve kalanşolarımıza. <clears throat> Böyle sağlıklı bir şekilde büyüyerek ve sürekli tomurcuk verip çiçek açmasını sağlayarak bunun için neler yaptık arkadaşlar? Vitaminlerimi videolarımda sizlerle paylaşıyorum. Bunların içerisinde bugün en etkili olanlardan bahsedeceğim. Yani vitaminleri veriyorsunuz fakat hiç çiçek açmıyorlar. Yine aynı durduğu yerde duruyorlar. Özellikle yılbaşı çiçeklerimiz geç açan bir çiçek fakat kışın mutlaka açan bir çiçek. Bunu her zaman söylüyorum. Benim de yılbaşı çiçeklerim, bu cins yılbaşı çiçeğim daha yeni yeni açtı. Şimdi solmaya başladı. Çiçeğini tekrardan inşallah tomurcukları gelecek. Arkadaşlar bunların cinsinden dolayı, yani bunlar bir kış çiçeğidir. Kışın mutlaka açarlar. Yazın da açtıkları görülüyor fakat kışın daha fazla açarlar. Açmayan, özellikle soğukta açmayan kalanşo ve yılbaşı çiçeği yoktur arkadaşlar. Eğer var ise bunun bir sebebi vardır. Yani çiçeğinizin bakıma ya da vitamine, toprak saksı değişimine ihtiyacı da olabilir. Öncelikle saksı değişiminden bahsedeyim. Sizlere önerimdir, tavsiyemdir. Mutlaka doğal gübreli toprak ile çiçeklerinizi ekiniz. Doğal gübreli toprak, doğal gübre hayvansal gübredir. Yani büyükbaş hayvanların köylerde olan ahırdan çıkardıkları, affedersiniz, gübrelerin kurumuş halidir. Bunu gübresi az, toprağı çok olarak çiçeklerinizin saksı değişimini bununla yapabilirsiniz. Ayrıca tekrardan çiçeğinizi yetiştirmek istiyorsanız filizinden ya da yavrusundan yine bu toprağı kullanaraktan çok verimli çiçekler elde edebilirsiniz. Fakat köyde yaşamıyorum, köyüm yok, köyüme uzağım, ben doğal gübreyi nereden bulacağım diyorsanız yine buna alternatif olaraktan